Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün nasıl yapılır serimizde Travego 15 Special Edition var arkadaşlar. 2015 Mega Mod versiyon 2. Evet arkadaşlar, bunu daha önce de çekmiştim ama 1.43 mü 1.44 mü yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi. Bu seferki 1.45 versiyonunu indireceğiz arkadaşlar. Hemen indir butonlarımız da burada. Öncelikle bir aracı şöyle bir resimlerine bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişik jant versiyonları da var. Çok harika siyah Black Edition şeklinde jant versiyonu var. İç tarafta arkadaşlar direksiyon simit renklerimiz ve konsol renklerimiz çeşitli. Bunları zaten Oyuncuyusbis'in standart şeyleri. Bunları hep yapıyorlar ama şu olay güzelmiş. Krom kaplama artı ortada böyle bir değişik kahverengimsi bir şeyler. <clears throat> Araç harika, 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Biraz boyu ufak ama eskinin 2015 versiyonu arkadaşlar. Special Edition Travego. Evet, bunu bilenler bilir. Araç efsane. Bunu indireceğiz arkadaşlar. Nasıl kurulduğunu detaylı bir şekilde göstereceğim. Özelleştireceğiz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet. Burada zaten proje sahibi OyuncuyusBis arkadaşlar, emeği geçenler falan var gördüğünüz gibi. Ben okumuyorum, tek tek bunları aşağıda da yazarım arkadaşlar. Araç modunu 1.45 versiyonunu indirebilirsiniz. Eğer isterseniz, dilerseniz 1.44'te de indirebilirsiniz. Hani crackli kullananlara falan bu da olabilir yani 1.44 versiyon indirip oynayabilirsiniz. Evet, biz şimdi 1.45 tam sürümde indireceğiz. Skin Pack modeli de var 1.45 için. Onunla dilerseniz indirebilirsiniz. Arkadaşlar buraya tıkladığımızda iLink atıyor. Linke gitti falan filan, 10 kere tıklıyorsunuz. Reklamlar açılıyor, kapatıyorsunuz falan. Onları geçiyorum direkt. Çünkü ben reklam önleyici kullandığım için sıkıntı yaşamıyorum. O konuda size de tavsiye ederim. Buranın linkini de atarım arkadaşlar. Modsfire'a geldiğinizde free download diyorsunuz. Ve buradan tekrar download dediğinizde indirmeye başlıyor arkadaşlar. Şöyle ben indirdiğim için tekrar indirmiyorum. Bakın bu mesela reklam. Bazen böyle şeyler açılıyor arkadaşlar. Buraya birkaç kere dediğinizde otomatik indirmesi lazım. Evet, tekrar download demiyorsunuz. Evet, şu an indirmeye başladı da ben zaten indirmiştim. Bunu iptal edelim. Bunu kapatalım arkadaşlar. Evet, kapattık arkadaşlar. Şimdi şöyle ben indirdim buraya. Hemen belgelerime geçelim arkadaşlar. Şöyle belgelerimi açıyorsunuz. Euro Truck Simulator 2'ye. Buradan mod klasörünü açıyorsunuz ve Mercedes-Benz'i buraya atıyorsunuz arkadaşlar. İndirdiğiniz SCS dosyasını. Evet, attıktan sonra oyunumuza girebiliriz. Bir tane herhangi bir profil seçin. Biraz paralı olsa yeter arkadaşlar. Paranız yoksa da hile yapmak durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden şeyde benim hile nasıl yapılır videolarımda da var. Onu da atarım arkadaşlar. Eğer unutmazsam açıklamaya da atarım. Evet, oyuna devam et demeden önce profili düzenle diyoruz. Mod yöneticisine tıklıyoruz sol üst köşede.
Arkadaşlar eski modları atalım. Ve ne indirmiştik? Special Edition 15 SHD 2015 arkadaşlar attım. Değişiklikleri onayla dedim. Uygula diyorum. Hatta dur ya, şöyle yapalım arkadaşlar. YKS Map'te o gerçi fark etmez ya. Uygula diyorum ve oyuna devam et diyorum arkadaşlar. Sağ üstte çekici galerilerine tıklıyorsunuz. Gerçi ona tıklamadan önce çekici yöneticimizden, garaj yöneticimizden bir yerimiz var mı yok mu bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bakayım. Yerimiz var mı? Var. En son seviyeyi geliştirmişim Allah'tan. Evet, çekici galerilerine tıkladıktan sonra aşağıda mod bayisine eriş butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Travego 15 SD Special Edition arkadaşlar. Bunu özelleştir veya direkt satın al da diyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer böyle skin mikin eklemek istemiyorsanız. Burada gördüğünüz gibi iki tane şey var arkadaşlar. Şanzıman, motor. Şanzımanda iki tane röterder sesimiz, üç tane röterder sesimiz var. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Boyamızda da arkadaşlar skinlerde işte gördüğünüz gibi istediğinizi buradan seçebilirsiniz. Efe Tur diyelim arkadaşlar. Konya Efe Tur. Hadi bakalım. Bunu dedik. Aksesuarlardan birçok aksesuar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Anten bilmem ne. Üst tarafta, arkada rüzgarlık var, ona hiç bakmıyorum bile. Arkadaşlar sevmiyorum ya. Burada logolar mogolar. Burada bir şey yok. Plaka falan var mı? Bıyık varmış. Gerek yok. Krom parça atalım şöyle. Bıyık neymiş ya? Ha şey. Tamam. Burada ledler var. Geç abi. Jantlarımıza geldiğimizde zaten Mercedes şeyi var, jantı. Dilerseniz bunu değiştirebilirsiniz. Bakın burada çeşit çeşit. Şöyle yakınlaştırayım. Bak Mercedes amblemli. Bunları istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Modun kendi şeyleri. Arkadaşlar ben şöyle yapayım. Tamam mı? Lastiği de değiştirebiliyorsunuz. Hadi lastiği de değiştirelim. Ön jantlarımıza da bakalım be. La bir yakınlaş la. Oo baba bu çok iyiymiş ya. Şöyle büyük şeyleri var bak. Dur. Şu çok iyiymiş şu. Arkadaşlar bunu beğendim. Bu neymiş? Panjur şeyleri değiştirebiliyorsunuz şöyle. Aa bu efsane durdu ya arkadaşlar.
Şöyle altında doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. Karlık. Tamam, ön karlık bence hoş durdu. Şöyle dışarıda pek yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bu neymiş? Ha, orada bir ayna, yan ayna yapıyor. Bunu açabiliriz ya. İyi olur. Arkadaşlar şöyle içeriden yan aynamıza da bakalım. Ha, burada. Çok da önemli. Buraya yine bir şeyler doldurabiliyorsunuz. Plakaydı. Bak koyabiliyor muyuz? Yok. Koyamıyoruz. Zaten bu var olduğu için. Bunlar dursun. Çok şey değil. Panele bir şeyler yerleştirebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bunun rengini değiştirebiliyorsunuz ki bu çok orijinal olmuş. Hiç değiştirmem. Hatta bunu da böyle yaptım. Logomuzu da buraya koyalım. Ne logosu? Special Edition logosu. Buralara bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Bunlar neymiş? Ha, değiştirme harika arkadaşlar. Buraya bardak sandviç. Cüzdanımızı atalım mı? Telefon atalım arkadaşlar. Bunlar ne? Orijinal var. Şöyle bir şeyler var. Bunlar orijinal kalsın. Ön taraf, ön paneli abi şeye moda uygun olsun. Kahverengi. Bu neymiş ya? GPS ekle tabi abi. Orası çok önemli. Evet arkadaşlar bak böyle bir <laughs> şey var. Değiştir böyle olsun arkadaşlar. İyice şeye uygun olsun. Keşke şöyle koyusu olsaydı onun biraz daha. Ama olsun. Bu daha güzel oldu. Bir de topuz ekleyek ha. Ekleyek ya. Ben hiç topuz <laughs> kullanmam. Hiç topuz kullanmam normalde. Sevmem de ama neyse eklemeyeceğim. Çok da zorlamadı. Navigasyon burada olduğu için buraya tekrar eklemeye gerek yok. Yolcu, passenger. Atalım abi şöyle bakayım. Ana maske takmışlar la. Çok iyi. Burada bitirelim. Değişiklikleri onayla dedim. Gördüğünüz gibi Efetor satın al diyorum. Neredeymiş bizim mekan? İstanbul'da arkadaşlar. Gönder dedik ve oyunumuza gireceğiz arkadaşlar. Hayırlı olsun dedi. Buradan çıkış yap dedim. Direkt arkadaşlar sür diyorum. Benim başka aracım olmadığı için değiştirmeye gerek yok. Direkt sür dedim, oyuna giriyorum. Aracımızı şöyle bir gösterelim. Işıklarımızı. Gerçi aracımızı çalıştırdık. El frenimizi çektik. Uzunlar kısalar bu şekilde. Bence harika arkadaşlar ya. Şuna bak ya. Çok temiz duruyor ha. Şöyle uzunları yakalım arkadaşlar. Travego 15 SD Special Edition arkadaşlar. Şöyle dıştan da bir gezelim, gösterelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi jantlar zaten efsane. Şöyle kapılarımızı da açalım.
Kapılar açılmıyor mu ya? Arkadaşlar direksiyon setimi çıkarttığım için tuşlarım sıfırlanmış. Onları ayarladım. Kapılarımızı yine açabiliyoruz. Tuş takımını ayarladıktan sonra ve kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Jantlar, bak şu jantlar çok hoşuma gitti. Arkada da arkadaşlar şöyle bir tık ufağı var. Ama efsane duruyor. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Aracımızın bu şekilde 34 EB bilmem ne. Evet. Bir aracımızın içine girelim bakalım. Şöyle yolcularımız var. Burada GPS ayarlanıyor. Yolcularımız maskeli arkadaşlar. Kamerası, memerası her şey var bakın. Evet, maskelerini bağlamışlar. Aferin size. Şimdi oyun asıl şeyine gelelim. <clears throat> İçine arkadaşlar direksiyonla böyle bir şey var. Simit. Böyle bir şey yaptım. Kaplan desenli mi oluyor artık bilmiyorum da. Komik yani, güzel olmuş. Şurada şöyle tuşlarımız var. İşte nedir? Direksiyon ayar tuşu. Kapı yok, ısıtma, klimalar, cam açma, ışıklandırma falan filan. Şimdi kollarda da vardır illaki de onları şimdi şöyle bakayım ben. Kollarda da cam sileceği, kornalar falan vardır diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada multimedya ve havalandırma, yine klima şeyleri var. Tuşları var. Yine aydınlatma, ekstra aydınlatmalar, her yer tuş ya. Vites kolumuzda böyle standart bir vites kolu. Evet, telefonumuz orada, mendilimiz falan. Special Edition arka maske. He, biz girişte dağıtıyormuşuz maske. Burada da dezenfektanımız var. Borel marka. Aracımızı tanıttık. Umarım siz de yaparsınız. Eğer yapamadığınız bir yer olursa, takıldığınız bir yer olursa arkadaşlar, Travego Special Edition. Burak Cel burada. Her zaman yorum yapabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağım elimden geldiğince. Yalnız şunu belirteyim arkadaşlar. Bu aracı işte otogardan yolcu alma olarak oynamak istiyorsanız YKS harita modunda yüklemek zorundasınız. Yoksa otogardan yolcu alma şeklinde şeyler yapamıyorsunuz maalesef. Evet, buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.